Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok.
Everyone, please welcome our players.
Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
And this is now today's lineup.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Number 35, Yokşlu. Number 11, Tufan.
Müsabaka başladı. Trabzonspor Galatasaray'a karşı. Frankowski fırsat yaratmayı başardı. Osimhen ve tehlike gelmeden geçiyor. Harika bir pas. Draguş sorunsuz uzaklaştırdı. Etrafında kimse yok. Frankowski şuta çeviriyor. Gol! Galatasaray'ın golü.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Galatasaray after 7 minutes is number 29.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Arif Boşluk. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Sanchez. Jakobs. Frankowski. Kerem Demirbay. Sağ oynuyor. Geri yolladı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Önü açık. Kerem Demirbay. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
The goal scorer for Galatasaray after 14 minutes is number 8, Kerem Demirbay.
Evet, fark 2 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Frankowski. Tam koşu yoluna attı. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. İşini şansa bırakmıyor. Güzel sıçradı. Arkası gelecek mi? Büyük farklı dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Topu kapıyor. Frankowski. Osimhen. Aradan bir pas. İşte şut. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Pedro Malheiro. Lundstram. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Frankowski sol kanatta ilerliyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Trabzonspor karşı hücum fırsatı arıyor. Trabzonspor tekrar deneyebilir. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Osimhen serbest vuruş kullanacak. Zaman kaybetmiyor. Şut çekiyor ve top ortada. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kerem Demirbay şut deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı. Kerem Demirbay. Jakobs günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Pas isabetsiz. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Alvaro Morata.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Depara kalktı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Kaleciye dönüyorlar. Ve topu kaptırdı. Frankowski.
Kerem Demirbay çok güzel gördü. Güzel yakaladı. Lundstram. Çam. Draguş. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
There will be 3 minutes added time.
Geçit vermiyorlar ve şut geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Osimhen. Frankowski güzel oynadı. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
So that was the first half. We believe the boys can turn it around. Of course they will. Everyone, please welcome our players.
Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarı başladı. Şalay istediğini başaramadı. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Salih Malkoçoğlu. Arif Boşluk. Çam. Can sıkıcı bir durum. Alvaro Morata. Alvaro Morata çok yerinde bir müdahale oldu. Alvaro Morata. Draguş.
Orta sahada mücadele.
Tehlikeli bir vuruş. Topu alıyor. Alvaro Morata.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Frankowski kaleyi deniyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Gerçekten etkili bir baskı.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Osimhen, Osimhen! Çam.
The attendance for this match was 51,577.
Lundstram, Kerem Demirbay topu kazanmak için iyi mücadele etti. Salih Malkoçoğlu. Öne doğru Draguş. Başarabilecek mi? Daha iyi paslar gördük. Pedro Malheiro. Alvaro Morata. Jakobs. Kerem Demirbay. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Önü açık. Osimhen. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Şalai. İşte karşı hücum için fırsat. Osimhen. Alvaro Morata. Güzel bir pas geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Barış Alper Yılmaz. Tehlikeli bir pas. Alvaro Morata. Barış Alper Yılmaz. Ayağını uzatıyor. Draguş. Maçın kalan son 15 dakikası. Osimhen pası yakalamak istiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Alvaro Morata. Trabzonspor derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Taha Tepe güzel uzaklaştırdı.
Substitution on the field, number 10, number 70, number 22. Coming on the field, number 61, number 17, number 7, Visca.
Maçın sonuna yaklaşırken iki yükseklere çıkıyor. Top boşta.
Substitutions taking place.
Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kerem Demirbay kısa oynamayı deniyor. Ani bir kontratak şansı. Büyük şans. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Kerem Demirbay çok uzağa bakmıyor. Ve top uzaklarda.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Lundstram. Pedro Malheiro. Geçmeyi başardı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Ve top uzaklarda. Ve pasa müdahale geldi.
There will be 1 minute added time.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Barış Alper Yılmaz topu uzaklaştırıyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Kerem Demirbay maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Unlucky lads.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar.
Let's hope for better luck next time.
Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Bizden bu kadar. Müjdat, senin de ağzına sağlık. İyi günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.